Şimdi açıortaylar verilmiş. X açısı isteniyor. Direkt bir kuralı var. Kullanabiliriz. Şu ikisinin toplamı 180 derece olur. Ama bilmiyorsak şöyle hareket etmek de mümkün. Diyelim ki bilmiyoruz. Ya da unuttuk nasıl olduğunu. Çok karışık biçimde çıkabilir ifade karşımıza. Şunlara isim verirsek, buna A dersek, diğeri de A. Şuna B dersek, diğeri de B. Bunun tamamı 180 derece olacak. Doğrusal açı çünkü. Yani 2A artı 2B eşittir 180. Buradan da A artı B eşittir 90 derece çıkar. Yani şu açı, şu an yeşile boyadığım bu bölüm 90 derece olur. Burası 90 derece. Aynı şeyi sağ tarafta da yaparsak, yani onlara da isim verebiliriz. Şöyle işte P, P, K, K dersek, aynı şekilde eşitlesek 2P artı 2K 180. Buradan yine P artı K 90 çıkar. Burası da 90. Şu yeşil açı da 90. Burada gördüğümüz, şu an sarıya boyadığım şekil bir dörtgen. İç açılarının toplamı 360 derece olur. Yani şunu yazabiliriz. Buradaki açı x, şuradaki açı 90, artı buradaki açı 110, artı şuradaki açı yine 90 eşittir 360. Şu 90'ları karşı tarafa atabiliriz. 90 artı 90 180 yapar. Bu tarafa yollarız. Bu durumda sol tarafta x artı 110 kalır. Sağ taraf 360 eksi 180 oluyor 90'ların toplamı. Buradan da x artı 110 eşittir 180 çıkar. Temel kuralımız da bu zaten. Bunlar açıortaysa şu ikisinin toplamı 180 derece olur. 110'u da atarız karşıya. X açısı 70 derece olur.